İstiyorum. Hanımefendi, adınız, soyadınız.
Aysel Gürsaçer.
Anne adınız, baba adınız.
Ayşe. Dursun.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki biz Seda Sayan olarak tanıyoruz. Ee, kendileri tam kimlik bilgilerini <laughs> verdiler. Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız, soyadınız.
Çağlar Ökten.
Anne adınız, baba adınız.
Hicran. Sedat.
Teşekkür ediyorum. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairemize yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de çok değerli konuklarınızın, benim ve resmi şahitlerinizin huzurunda sizlerden tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Seda Sayan, kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iraden ile iyi ve kötü günlerinizde bir ömür boyu sevgili Çağlar Ökten Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
İnşallah sonsuza kadar evet.
Evet Çağlar'cığım, senden daha yüksek bir tonla akordunu yap ona göre. <laughs> Neden böyle diyorum biliyor musun? Sesini yükseltebileceğin en son platformda olduğunu unutma ona göre. <laughs> Biz de böyle biz kız tarafıyız. Sevgili Çağlar, Çağlar Ökten, kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iraden ile iyi günde kötü günde, hastalıkta